Bunların sülalesi psikopat. Adam kesmeli, haraç kesmeli, racon kesmeli. Ne ararsan var bu adamda.
Şarjöründe mermi bitmeden ölenin sülalesini keserim. O Çakır'ın, o Polat'ın bir tane adamı, akrabası, soyu sopu kalmayacak ulan!
Yeni bir dönem başlıyor.
Başlayan dönem filan yok. Artık hiç yok. Kan dökerek başlasa başlasa savaş başlar.
Kim onlardan korkarsa kellelerine kadar alır.
Kanım nah böyle aksın ki o Çakır, o Polat beni gördüklerinde ölmek için yalvaracaklar.